Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu hafta yine pc toplama sihirbazı yapacağız ama bu sefer farklı bir şey deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere yapay zekalar son zamanlarda hayatımıza hızlıca girdi. chatgpt 4 işte ücretli versiyonları var. Zek AI var. Bir Türk geliştiricinin, Türk yazılımcının yaptığı bir program var. Zek AI diye duymuştum. Yalnız burada Microsoft ve Google'ın geliştirmiş olduğu iki tane yapay zeka var. Tabii geliştirdiği dediğimde yine ChatGPT'nin altyapısını kullanıyorlar sanırım. Ama şu an için ücretsiz bunlar. Burada sağ tarafta, yani ben böyle baktığım zaman sağ tarafta da gördüğünüz gibi Microsoft Bing'in Copilot uygulaması var. Burada görüyorsunuz şu anda. Dengeli, daha duyarlı ve daha yaratıcı şekilde 3 tane seçeneği var. Burada da büyük ekranda da Google'ın geliştirdiği Brad'i görüyorsunuz. Burada üretim demiş, spor, müzik tarihi, teknolojik gelişmeler, yeni hobiler, özgün planlar, işte göz önünde yemek önerileri, sunum konuları falan filan. Şimdi birkaç bir soru soracağım ben. Bakın hangi altyapıyı kullanıyorlar. Beni anlayabilecekler mi? Şöyle sorayım. Ondan sonra buradan ikisine de 20.000 TL'ye kadar bize bilgisayar toplamasını isteyeceğiz ve bunları biz bilgisayarı toplayacağız. Bu özelliklerdeki bilgisayarları. Sonra da karşılaştırmasına bakacağız. Önce bir versiyonları soralım. Önce Brad'e soralım. Hangi OpenAI'yi mi kullanıyorsun olsun diyelim bakalım. Brad'e soralım önce. Sen burada versiyonla ilgili bir bilgi vermedi bize. OpenAI Brad modeli demiş. Ama sanırım bir API kullanıyordur büyük ihtimalle diye düşünüyorum ama belki de kendileri geliştirdi, bilmiyorum. Mesela şöyle soralım. ChatGPT versiyonun ne diye soralım. Evet, kendi kullandığı API ile ilgili bilgi vermiyor. Bir de Brad'e soralım. Copilot'a soralım. Burada mesela Tab tuşu var. Tab tuşuyla kelimeleri tamamlayabiliyorsunuz. Bunun böyle bir güzel yanı olmuş. ChatGPT yazalım. Versiyonun kaç? Aynen burada geldi. Soruyu sorduk. Bakalım ne yanıt verecek. Burada daha duyarlıyı seçmiştik galiba. Bak bu ChatGPT 4'ü kullanıyormuş. ChatGPT 4 ile ilgili de daha fazla bilgi alabilmek için buradan soru sorabilirsiniz diyor. Bir de arkadaşlar bir iki ben bununla deneme yapmıştım. Copilot uygulamasında görsel resimler oluyor, yani sanatsal resimler oluşturulabiliyor. Mesela diyelim ki bilgisayar, şöyle yapayım, bana sanatsal bir bilgisayar resmi oluştur diyelim. Ben de burada size de söylüyorum yazdığımı da. Tamam, bunu yapmaya çalışacağım, işte sanatsal bir. Burada mesela bilgisayar resimleri oluşturacak. Ama Brad'de öyle bir şey yok. Bakalım sanatsal dediğim zaman bakalım Bradley cevap verecek. Daha önce denemiştim. Sanki Brad'de şey yoktu. Evet arkadaşlar, burada bakın gördüğünüz gibi bir resim oluşturmadı. Ama burada ChatGPT 4'ü kullanan Copilot DALL-E 3 ile güçlendirilmiş bir, şöyle açayım ben şurada. Bing'den arkadaşlar görün. Gördüğünüz gibi böyle bir resim oluşturdu. Bilgisayar resmi oluşturma tabi. Orada daha detay vermiyor. Sanatsal dediğimiz için sanatsal bir resim oluşturdu ama <laughs> bilgisayar resmi yok tabi. Daha detaylı bilgi vermemiz lazım. Yani bu yapay zekaları bu şekilde tanıttım. Bir de arkadaşlar benim yapmak istediğim bir proje vardı. Onunla ilgili de ilerleyen zamanlarda yine video çekeceğim. Yine bu yapay zeka ile ilgili hangisinden daha verimli faydalanabiliriz? Bakalım. Şimdi biz esas konumuza geçelim ve bize 20.000 TL değerinde bir oyun bilgisayarı toplamasını isteyelim. Bana 20.000 TL değerinde, şöyle Türkçe yazıyorum ama bakalım anlayacak, değerinde oyun bilgisayarı topla. Şöyle kopyalayayım. Bakayım. Şöyle yazdım. Aynısını da Copilot'a yazayım bakayım. Bakalım önerileri neler olacak. Fiyatları tutturamayabilirler arkadaşlar. Çünkü fiyat algısı olmayabilir. Bakın burada bu şekilde yapıyor. Yazıyor. Bakın anakartı yazdı. Daha detaylı bilgilendirme yapıyor. Bakalım buranın sonucu bitsin. Şuraya da şöyle bir sekme açayım yeni. PC toplama sihirbazı diyelim. Sihirbazı. Arkadaşlar ChatGPT detaylıya girdiğimiz için bütün detaylarıyla fiyatlarıyla birlikte yazıyor galiba. İşlemcinin hatta faydalarını, şeylerini de açıklamalarını da yazıyor. Burada yalnız arkadaşlar Google'dan veya internetten bulduğu bilgileri sanırım burada yazıyor. Büyük ihtimalle kendisi bir şey oluşturmuyor diye düşünüyorum. Kendi şeyle yapay zeka. Bu sanırım Copilot o şekilde çalışıyor. Ama Brad'i sanki biraz daha farklı gibi. Vatan bilgisayarı, ince hesap, teknobiyotik bayağı bir şey. Ütopya'yı kullanalım. Bayağıdır Ütopya sistemini kullanmıyorduk. Evet bakın burada bayağı detaylı bilgi verdi. Hatta bir tane de link bıraktı. Burada sadece arama yaptı ve internetteki bilgileri buraya toplayıp bu şekilde yazdı. Şimdi fiyat olarak tutturmayabilirler. Kim bilir ne zamanki sistem özelliklerini topladılar. Önce Brad'in sunduğuyla bakalım. Ryzen 5 5600X demiş işlemci. AMD seç. Benden ya AMD'ci bunlar. Ben de biliyorsunuz montajı seçtik. Burada mesela marka AMD'yi seçelim. Brad ne demişti? Önce buradan Brad'in Microsoft, pardon, Google'ın da 5 5600X. Evet, 5600X'i seçtik. Anakart olarak ne söylemiş bakalım. Anakartı bakın mesela burada anakartı atlamış. Burada da işlemciyle ilgili bilgi vermiş. Önce tek tek yazmış, sonra ayrıyetten de açıklayıcı bilgi vermiş. Mesela anakartı burada mesela atlamış.
Neyse, buradan biz mesela en uygun fiyat, en düşük fiyat diyelim. Anakart RAM olarak marka belirtmemiş. 16 GB DDR 3200'lük RAM öner. 8 çarpı. Şuradan en düşük fiyattan başlayalım. Aynen şurada mesela Kingston'un Fury buradan seçelim. Ekran kartı ne demiş bakalım. GeForce RTX 3060 Ti değil. Şuradan en düşük fiyattan bulması daha kolay olur. 1050, 3050. Bir sonraki sayfa 1060 Dual, 4060, 3060 Ti. Gigabyte'ım var. GeForce. Evet, bunu da seçtik. Kasa NZXT H510 demiş. Şurada bakalım NZXT var mı? Var. Bakın burada kasanın markasına kadar söylemiş bile. H510. Ama tabi fiyatı tutturamıyor. Dolar kuru vesaire farklı olduğu için fiyat tutmayabilir. Şurada en düşük fiyatı, en düşük fiyatlı olanı seçelim arkadaşlar biz. Şöyle beyaz RGB seçtik. Soğutucu mesela zaten işlemcili olur. Corsair RM650X demiş. Şuradan da bunu geçelim. Soğutucuyu almayacağız. Power supply'e bakacağız. Mesela Corsair ne demiş? RM650. Biz buradan en düşük fiyatlı diyelim. Çünkü marka bazlı arama yapamıyoruz ya. Mesela şunu seçebiliriz. 750 wattlık olsun. M2 SSD olarak bellek olarak da nerede depolama? 500 GB'lık M2 SSD öneriyor ama M2 SSD burada tabii ki yani 500 GB fazla olur. Şuradan en düşük fiyatlıdan, gerçi varmış ya 512 GB şurada ama tabii farklı markalarda. Şu 799 SSD'yi de seçtik arkadaşlar. Burada bir şey kalmadı. Tabii 12.000 liralık bir sapma oldu arada. Yani yapay zekanın toplamış olduğu sistem, önerdiği sistem 20.000 TL'yi neden bulmaz? Çünkü günümüz şartlarında fiyatlar, kurlar farklı. Kim bilir hangi tarihlerdeki fiyatları baz aldı veya neredeki sitelerdeki fiyatları baz aldı. Ama mesela burada nerede neyin onu söyleyemedim. Copilot'u bakın AMD Ryzen 5600X 6 GB aynı işlemciyi sunmuş. Hatta burada açıklamanı da yapmış. 3000 TL demiş. Ama burada işlemcinin fiyatı ne kadar bizim seçtiğimiz işlemci? 6424 TL. Hangi siteden aldı acaba bu fiyatı? Kaç yılındaki fiyatı gördü, okudu da aldı. Mesela MSI anakart demiş. MSI B450M. Burada mesela anakartı da değiştirebiliriz. Biz burada anakartı farklı kullanmıştık. Şuradan markayı MSI yapıp en düşük fiyat yapalım. B450M zaten burada yok. Ha, Pro olanı var. Şurada 2520 lira olan. Tomahawk Max demiş mesela. Ondan sonra bakın 1400 TL olarak okumuş. Ekran kartı XFX hatta RX 6700 10 GB'lık ekran kartı önermiş. Mesela ekran kartına bakalım. Burada markadan tabi burada XFX olarak yok. 6700 sanırım şöyle. Bunu burada değil de şurada bizim bilgisayar karşılaştırma video şey yaptığımız bir site vardı. Oradan bakmamız lazım. Daha sonrasında ise 7000 TL almış. 2 GB'lık DDR4'lük 3200 MHz'lik bir RAM tavsiyesi bulmuş. Fiyatı 800 TL demiş ama yok. 512 GB'lık SSD demiş. Burada fiyat vermiş ama uymamış tabii ki. Burada bakalım güç kaynağı tavsiyesinde bulunmuş. Hatta bir tane monitör tavsiyesinde bulunmuş. Acer Nitro diye. Burada bu şekilde bir sistem tavsiyesinde bulunmuş. Laptop tercih edecekseniz de 20.000 TL laptop da söyleyemedim de laptop da tavsiyesinde bulunmuş. Hatta burada bakın Technopat'ın sitesinden faydalanmış. Buradaki linkten bakın arkadaşlar. Burada 20.000 TL'ye oyun bilgisayarı ayırıyorum diye yazmış. Orada parçaları önermişler. Bunlar bunlar diye. O da oradan alıp bulmuş. Sanırım Google Brad de öyle şekilde yapıyor. Ama sonuç itibariyle biz onu bir içerik üretmek amacıyla yapmıştık. Tutmayacağını tahmin ediyordum. Buradan peki şöyle bir karşılaştırma yapsak. İşlemcimiz nerede burada? Grafik kart değil. İşlemci olarak diyelim. 5600X'i önermişti zaten. 5600X tamam dedik. Ekran kartı olarak pardon, ekran kartlarını şöyle yapacaktık. 5600X neredeydi bu? 6700, ha yanlış. Grafik 6700 Radeon 6700 XT diyor mu? Bakalım. Yok, 6700 demiş sadece. Bunu ekledik karşılaştırmaya. Bunu buradan çıkartalım. 3060 Ti GeForce 3060 Ti. Bir karşılaştırma yapalım. Önerdiği iki farklı sistem önermişti. İki farklı ekran kartı önerdi. İşlemciler zaten aynı. Burada bakalım şurada ekran işlemci ekleyebiliyor muyuz? Evet, 5600X olarak gözüküyor. Burada bize iki kartın karşılaştırmasını yapmış. Neredeyse GTA'da Ultra'da 1-2 puanlık fark var. Escape from Tarkov diye bir oyunda. Fortnite'de böyle. Performans olarak da birbirine yakın. 6700 biraz daha fazla gösteriyor sanki GFXL olarak. Üretim tarihi biri 2020, biri 2021. Band genişliği olarak da yaklaşık aynı. Alternatif olarak da burada önerdiği ekran kartları var. Yani neredeyse performans olarak birbirine yakın gözüküyor. 3060 ile 6700 ekran kartı olarak. Böyle değişik bir sistem toplama videosu oldu. 32.000 TL'lik oldu. Yapay zekaya yaptıralım dedik ama yapay zeka dediğim gibi yani bu ücretsiz olduğu için belki böyle olabilir. Ve ücretli versiyonlarında farklı yanıtlar alabiliriz. Şöyle bir yenileyelim burayı. Şuraya tekrar soralım bakalım. Dengeli. Arkadaşlar makale yazabilirsiniz, makale yazdırabilirsiniz. Ödevlerinizi yazdırabilirsiniz bunlara. Şu an için ücretsiz. Belki işinizi yarar, kullanacağınız farklı yerlerde kullanabilirsiniz. PHP kod da yazabiliyor galiba. Kodlama da yapabiliyor galiba sanırım. Yani burada chatgpt yine Technopat'tan aldığı bilgilerle, bu da aynı şekilde internette araştırdığı fiyatları bize bilgi olarak veriyor. Evet arkadaşlar, Videomuz da bu kadardı. Böyle sizlerle bir farklı bir video çekmek istedik. Tabii ki fiyatlar tutmadı. Hem de yapay zeka ücretsiz iki tane yapay zeka tanıtmış olduk. Ödevlerinizi falan öğrenci arkadaşlarınız bu ödevlerini falan yaparken rahat rahat kullanabilirler. Şimdilik ücretsiz, daha sonra ücret isteyebilirler belki, onu bilemiyorum. Sohbet sınırı, soru sınırı yok burada. Copilot'un bir tek farklı yöntemi olarak şurada güzel güzel resimler yapması. Doğa manzaralı bir bilgisayar resmi yazdık. Doğa manzaralı bir bilgisayar resmi yazdık buraya. Bakalım neler çıkacak. DL3 bağlantısı olması güzel. Burada farklı resimler yapabiliyor. Yani yapabiliyor derken orada yazdığınız soru olarak sorduk. Bak oluşturmadı. Doğa manzarası getirdi bizim önümüze. Google aramalarda doğa manzaralarını getirdi. Bing sayfası. Bakalım ne diyeceğiz. Logo yap diyelim, bakalım yapabiliyor mu? Melih Ç YouTube kanalı için logo yap. Hadi bakalım yakalım ne yapacak. Bu güzel. Bu resim olayı benim hoşuma gitti. Ama logo falan yapabilir mi bilmiyorum. DL3 ile bazı resimler oluşturabiliyor. Son olarak bunu da yapalım. Ondan sonra da vedalaşalım. Resminiz oluşturuluyor diyor. Diyor. Evet. Evet, bakın bu. Bakın bunu indir diyelim. Şunu da indir diyelim. Bakın gördünüz mü? Aa, bu mafya babası gibi olmuş. Bu biraz daha ideal. Bir de şu var. Bu bizi pek yansıtmıyor ama şu, evet. Bu ideal. Evet arkadaşlar. Bunu belki kullanabiliriz. Siz de yorumlarda yazın. Logoyu beğendi. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyeyim. Bu videomuz da böyleydi. Daha çok böyle farklı çeşitli videolar için kanala abone olup yorum yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.